47 yıllık devam edeceğiz bu konuya. Ama şimdi yayın içinde bir diğer konumuza geçiyoruz. 47 yıllık bir sırrın izlerini arayacağız. İnşallah Gerçekler Stüdyosu'nda çözeceğiz. 47 yıldır ailesini arıyor Güler Güven şimdi stüdyomuza geliyor. Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İzmir'den geldiniz.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
48.
48 yaşındasınız. 47 yıllık bir sır.
Hı hı.
Rabbim bize bir an önce güzel haberler size verebilmeyi nasip etsin.
Amin.
Ama siz niye buradasınız? Bir kendiniz söyleyin isterim.
Ailemin kim olduğunu bilmiyorum. Yani evlat edinildim ama Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan edinildim. Benim ararken hiçbir şekilde bilgilere ulaşamadım.
Şimdi her şeyi baştan anlatacağız.
Hı hı.
Anne babanıza mı kavuşmak istiyorsunuz? Benden istediğiniz ne?
Anne baba illa şart değil, onların adları olabilir. Kardeşler olabilir. Yani kardeşim var mı onu bilmiyorum. Annemin babamın adı nedir bilmiyorum. Nereliyiz, kimiz? Yani o da var. Onları öğrenmek istiyorum.
Biyolojik açıdan anne, baba ve bütün bağlarınızı öğrenmek istiyorsunuz.
Evet, biyolojik Evet. Hı hı.
Buraya getiren o duygu ne oluyor insanın? Çünkü hayat devam ediyor.
Merak.
Güzel bir hayatınız var.
Yok, güzel bir hayatım var canım. Hiç şey değil yani hayatım. Gayet güzel. Bir oğlum var, babam var. Annem vefat etti, 12 sene oldu. İşte yani bir sıkıntımız yok ama merak yani merak ediyorum.
Merak ediyoruz. Bence meraktan ötesi var. O bir duygu, bir anne babaya. Ben ne zaman annemi babamı kaybettiğimi anladım biliyor musunuz?
Hı hı.
Bir şehirden bir şehire gidiyorum. Sabaha karşı İzmir'e varıyorum. Gecenin bir yarısı İstanbul'a dönüyorum. Bir kişi mesaj atmıyor. Geldin mi diye. O nasıl derin bir yalnızlık biliyor musunuz?
Evet.
Ana baba çok kıymetli. Ama siz biyolojik anne babayı arıyorsunuz.
Hı hı.
Bir görüntüleriniz var. Hemen verelim. Şu dakikadan itibaren hemen bir başlıkları söyleyeyim. Bütün detaylara geçeceğiz ama 13 Mart 1977'de Kemeraltı'nda kayboluyorsunuz. Şimdi bütün detayları vereceğiz. Numarayı görenler, konuyla ilgili bilgisi olanlar bize ulaşsınlar. Bütün detayları vereceğiz. Çocukluk fotoğrafları var mı? Belki o fotoğraflardan da tanıyanlar olur. Onları da verelim bir taraftan arkadaşlar. Hani bırakan kişinin mıh gibi aklındadır. VTR'niz var, izliyoruz.
Tarih 13 Mart 1977, İzmir Kemeraltı'nda bir kız çocuğu bulunuyor 1 yaşında. Bu bilgiyi sık sık vereceğim. Çünkü olayı yaşayan anne ya da babanız, gerçek biyolojik anne babanız biliyorsa hemen hatırlayacaktır. 13 Mart 1977 Kemeraltı'nda 1 yaşlarında bir çocuk. Siz neler biliyorsunuz? Tabii o yaşları hatırlamak mümkün değil ama siz anlatın, ben de buradan destekleyeceğim.
Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben ailemi ailem biliyordum. 22 yaşına kadar. 22 yaşında sözlüm telefonda böyle bir konuşma geçti.
Peki önce 22 yaşına kadar üniversitede miydiniz? Nasıl bir hayatınız vardı? Anne babanız?
Lise mezunuydum. Ondan sonra bir ara işte nişanlanmaya, üniversite sınavlarına girip çıkıyordum. Ondan sonra biraz sözlendim, ettim falan. Ondan sonra da o sırada konuşurken sözlümle ben şüphelendiğimi böyle bir şeyden söyledim.
Niye şüpheleniyordunuz?
Bilmiyorum, his mi artık, sorduğum sorulara cevap bulamıyordum. Biraz astroloji meraklısı olduğum için doğum tarihimi öğrenmek istiyordum. Doğum günümü. Doğum tarihim yazıyor 1 Ocak diye ama hiç Oğlak Burcu'yla alakam yoktu. Ondan sonra yani
Aa, bu çok enteresan. Dur. Astroloji biliyor ve kendisine söylenen bu benim burcum değil diyor. Kendi doğum şeyini yakalamış. Bu benim doğum tarihim değil diye.
bu benim doğum tarihim değil yani, biliyordum. Ondan
Sizce burcunuz ne?
<laughs> Boğa.
Boğa. Vallahi iyi bir astrolog olduğunuzu düşündüm şu an. Bu benim doğum tarihim değil, bu benim burcum değil dediniz. Böyle mi şüphelendiniz?
Evet, yani bayağı meraklıydım. Yükselenimi bulmaya çalışıyordum. Ondan sonra anneme soruyordum, doğum saatimi soruyordum.
Doğum saatini soruyor.
1'de diyordu, 3'te diyordu, 4'te diyordu. Her seferinde değişik cevap veriyordu. O yüzden ben de şüpheler gittikçe artmaya başladı yani. Çocukluğumda da şöyle bir durum var. Benim ailem Gülay diyor bana.
Tamam.
Ben Güler'i ortaokula kadar öğrenmedim.
Dur, Güler gerçek isminiz mi?
Hayır, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda konulan.
Ha, orada verilen isim. Ha, hani Gülay diyorlar ya, anne baba, ama kimlikte ne yazıyordu isminiz?
Hı hı. Hı hı. Güler.
Gülay, Güler yazıyordu.
Hı hı. Nüfus kağıdını mesela istiyordum, ortaokula kadar göstermediler.
Aa, büyüten anne baba nüfus kağıdını göstermiyor.
Göstermediler.
Orada anne baba mı farklı yazıyor? Niye?
Herhalde. Çünkü daha sonra öğrendiğime göre 1981 yılında babam üzerine almış, 1984 yılında da annem üzerine almış.
Anne baba resmi açıdan üzerine alamadıkları için ama çocuk esirgemeden resmi olarak evlat edindiler sizi, değil mi?
Hı hı. Ya işte o zamana kadar evlat edinemediler. Herhalde koruyucu aile kıvamında.
Bir dönem koruyucu aile olarak alıyorlar.
Anladım. Evet, koruyucu aile olarak alınmış.
Hı hı.
Ondan sonra evlat ediniyor.
Resmi olarak kimliğe geçince size Ne zamana kadar kimliğinizi hiç görmediniz?
Resmi olarak anca ondan sonra gösterildi. Ortaokula kadar görmedim yani.
Ve Gülay diyorlardı size.
Evet, Gülay, mahallede de Gülay bilinirim.
Hı hı.
Akrabalar arasında da Gülay bilinirim. Her iki ismimi de kullanıyorum şu anda.
Bir dosyanız vardı, arkadaşlarımla içeride baktık ama bana buraya getirmediniz. Arkadaşlar dosyayı rica edeceğim bir taraftan gelsin bana. Şimdi peki sonra Gülay dediler size.
Hı hı.
Bir kere dediniz ki bu benim burcum değil. Çok bayıldım hikayenin burasına. Burcunuzu yakaladınız. Sonra dediniz ki Gülay Güler, ha kimliği mi gördünüz sonra? Nasıl şüphelendiniz?
Kimliği gördüm, Güler niye yazıyor dedim anneme. İşte yanlışlıkla olmuş falan dedi. O zaman ben iki harf nasıl olsa yani olabilir kıvamında bir şey diyemedim.
Olabilir. Aha.
Yani bazen böyle hissediyordum, ne diyeyim? His midir, nedir?
Benzememek falan da hani insan ya anneye ya babaya.
Yok, çok benziyorum ama.
Aa, ciddi misiniz?
Çok benziyorum.
Ay o çocukluk fotoğrafı, şimdi bu sizi büyüten anne baba.
Evet.
Bir anne babayla olan bir karede durdursanıza alan anne babaya da benziyorsunuz yani.
Evet. Benziyorum ki.
Size bir şey söyleyeyim. İnsanlar birbirini sevince birbirine, karı kocalar bile benzemeye başlıyor belli bir saatten sonra.
Yani benziyorum. Ha benim
Gerçekten anneye benziyor. Hani ben derim evet yani hani çocukları değil diyemezsin.
sadece boyum benzemiyordu.
Nasıl onların boyları? Daha uzun boylu.
Annem 1.55 boyunda, benim 1.70'e yakın, 1.69 falanım.
Ama baba uzun galiba.
Yok, babam da kısa, babam da benden kısadır. İşte yani orada da bir şüphe oldu. Yani en azından babanın boyu uzun olsaydı okey. Ama ikisinin de boyu kısa, ben nasıl oldum?
Şimdi döneceğiz. Bütün hikayeyi dinlemeye devam edeceğiz ama bu arada 13 Mart 1977'de bir bahar günü İzmir Kemeraltı'nda Bir yaşlarında bir kız çocuğu bulunuyor. Önce Kemeraltı Polis Merkezi'ne götürülüyor, sonra Anafartalar Polis Merkezi'ne götürülüyor. 6 ay boyunca çocuk esirgemede kalıyor. Alayım Cancığım, çok teşekkür ederim. 6 ay boyunca çocuk esirgemede kalıyor. Gerçek anne babaya ulaşılamayınca ifadelere göre, gelmeden baktığım için biliyorum arkadaşlar, şimdi okurum da gerekirse.
Hı hı.
Bir aileye veriliyorsunuz.
Hı hı.
Yazan bu. Şimdi tekrar edelim. 13 Mart 1977 İzmir Kemeraltı Çarşısı. Çok kalabalık bir yer. O tarihlerde de öyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani İzmir'in çarşısı işte, eski çarşısı.
Yok, bayağı bir kalabalık orası.
Bir doğum lekeniz var ya, hemen onu başta göstermek istiyorum. Niye? O leke de bizim bir yardımcımız olabilir.
Doğum lekesi değil bu, kesik bu. Elim kesilmiş.
Kesik ama ne zamandır var?
Bunu ben 15-16 yaşında falan fark etmişimdir. Aileme sorduğumda hiçbir bilgileri yoktu. Bir tane de dikiş atılmış yani.
Ha, bir tane dikiş atılmış ama anne baba, büyüten anne babanın haberi yok.
Yok.
Azam, bu çok önemli bir şey ya. Bir dikiş izi var.
Yani.
Harika. Şimdi kamerada görsün. Harika bir şekilde fotoğrafı çekmiş arkadaşlarım. Ama benim ekibim de şimdi burada. Siz sabit durun. Neden önemli? Bir operasyon geçirilmiş arkadaşlar. Bir dikiş izi var elde. Ben şu an algılayamıyorum ama detaylı verecekler. Benim bir gözlük almam da lazım.
Fotoğrafta daha iyi belli.
Onu <laughs> da fark ediyorum. Şimdi bir dikiş izi var elde. Yani düşmüş bu, bir şey olmuş.
Orada görülüyor İlkay Hanım.
Bak fotoğrafta daha iyi. Evet, harikasınız arkadaşlar. Altta bir çizgi, üstte bir nokta var. Ama burada önemli olan ne biliyor musunuz? Bir dikiş atılmış.
Evet.
Ele bir dikiş atılmış. Bunu hani gerçek anne babanın ya da bırakan kişilerin her kimse onların yanında olmuş olma ihtimali yüksek.
Daha yüksek.
Çünkü büyüten anne baba böyle bir şey bilmiyor.
Bilmiyor.
Ayrıca çocuk esirgeme kurumunda da başınıza gelse, bak gelmeden bunu okudum.
Evet.
Ay ay ya devletimi seviyorum bak.
Yazarlar. Yazarlar.
Ay ay kilosu, yapılan aşı, hali, tavrı her şeyi yazılmış 6 ay boyunca.
Evet.
Hani kilosu yazılan, boyu yazılan şu ayda şu kadar diye birinin çocuk esirgemede dikiş atılmış olsa mutlaka burada olurdu.
Hı hı. Evet. Yani.
Dolayısıyla burada değil, o 6 ay süresince değil.
Hı hı.
Büyüten anne babanın yanında da değil. O zaman bu dikiş bırakan anne babanın, biyolojik anne babanın yanında oldu.
Değil. Evet.
Muhtemelen çok yüksek ihtimal, öyle değil mi?
Yani.
Doğru
Tabii tabii.
Hı hı.
düşünmüyor muyum?
Doğru.
Bir izimiz var, bir tarihimiz var. 13 Mart 1977, bir de çocukluk fotoğraflarımız var. İzmir Kemeraltı'nda.
Peki kaldığımız yerden devam edelim. Doğum, bu burç benim değil dediniz. Anne doğum saatini bir türlü doğru söyleyemiyordu.
Evet.
Yalan söylemenin işte şeyi bu. Hatırlayamaz insan. İkinci, üçüncü tekrarda. Bazen bize kızıyorsunuz. Niye aynı soruları bir daha bir daha soruyorsun? Var bir sebebi.
Yani.
Ve sonra ne dediniz? Bir şeyden daha şüphelendim dediniz.
Saat konusu.
His dediniz.
Ha, yani hissediyordum bazen.
Sordunuz mu peki anne babaya, büyüten anne babaya?
Yok, o şekilde hiçbir şekilde sormadım. Yani öğrendikten sonra sordum. Onların da bir bilgisi yoktu.